Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yaklaşık 4-5 saat önce çektiğim videoda gördüğünüz gibi Ethereum şu an 1100 dolar bu arada. 20 Ethereum'luk bir pozisyonumun olduğunu ve bunu 1100 dolardan aşağı kapatmayacağımı size açık ve net söylemiştim. Gördüğünüz gibi Ethereum şu an 1100 doların üzerine çıktı ve yaklaşık 2500 dolarlık bir kar oldu. Artık 1100 hedefimi açtım. Normalde yapmam ama marketten kapama emrini veriyorum arkadaşlar. İşlemedi. Evet arkadaşlar, az önce pozisyon kapanmadığı gibi gördüm. Hatta <laughs> videoyu yarıda kestim. O videonun da sağ altına bakarsanız zaten saat 3:23 olduğunu görürsünüz. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar tam 3:23'te aslında o pozisyonum kapanmış. Bir an ekran gitti, siz de gördünüz. Ve gördüğünüz gibi Ethereum işlemimi arkadaşlar 976 dolardan girdiğim 20 Ethereum long pozisyonumu 1099 dolardan markete bastığım için yani 1100 dolardan kapattım arkadaşlar. Bir önceki videoda, yani yaklaşık az önce söylediğim gibi 4 saat önce çektiğim videoda söylediğim gibi hiçbir zaman yatırım yapmadığım kripto paralar hakkında yorum yapmıyorum. Bir de arkadaşlar şuna dikkat etmenizi rica edeceğim. Bunları söylememin amacı tamamen şu bu arada. Bu konuda yanlış anlaşılmak istemiyorum. Gerçekten çok fazla şovenist, çok fazla şov yapan insanlar topluluğu arasında yaşıyoruz. Evet, çok akıllı, çok bilgili ve gerçekten benim de takip ettiğim traderlar var. Ama genellikle videolarda şunu gördüm arkadaşlar. İşte videoları atıyorlar. Zaten o attıkları saatte işte mesela bugün bir video gördüm arkadaşlar. Şunu söylüyor, diyor ki işte Bitcoin düşecek diyor. Bitcoin yani düşecek dediği saat, videoyu atma saati arkadaşlar saat 8. Zaten Bitcoin biliyorsunuz 12 gibi düşmeye başladı. Dolayısıyla bu tür kandırmalara gelmeyin. Zaten bizim bütün videolarımızda bir önceki videonun linkini de arkadaşlar videonun sonuna ve aynı zamanda açıklamalar kısmına bırakacağım. Saati çok kolay bir şekilde görebilirsiniz. Sonuç olarak hedefimiz tuttu arkadaşlar ve 976 dolara aldığımız ve başlıkta gördüğünüz gibi bir Ethereum'u ciddi bir kar ederek tam 1100 dolarda sattık. Umarım siz de bu pozisyondan yararlanmışsınızdır arkadaşlar. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.